Galatasaray Alex Moreno transferini bitiriyor. Cimbom, Real Betis forması giyen İspanyol futbolcu Alex Moreno'nun kiralanması konusunda son aşamaya geldi. Sarı Kırmızılı takım yeni sezon için aradığı sol beki İspanya'da buldu. Bu transferde görüşmeler Fatih Terim'in raporu doğrultusunda başladı. Haber Global'in özel haberine göre Marcelo Saracchi'nin kiralık sözleşmesinin sona ermesinin ardından bu pozisyon için transfer çalışmalarına başlayan Sarı Kırmızılılar, Real Betis forması giyen İspanyol futbolcu Alex Moreno'nun kiralanması konusunda son aşamaya geldi. yirmi yedi yaşındaki Alex Moreno bu sezon La Liga'da yirmi üç maçta bin yedi yüz seksen beş dakika süre alırken iki asist yapma başarısı gösterdi. Moreno iki bin on dokuz Ağustos'ta Rayo Vallecano'dan yedi milyon euro bonservisle transfer edilmişti. Kaynak Fanatik. Galatasaray'a İtalya'dan dev stoper. Cimbom'dan son dakika transfer haberleri gelmeye devam ediyor. Sarı Kırmızılar bir yandan başkanlık seçimleri, diğer yandan teknik direktör konusuyla ilgilenirken transferler için de çalışmalarını yürütüyor. Bu bağlamda Sarı Kırmızılılarda stoper bölgesi için Kaan Ayhan ile görüşmeler devam ederken listeye bir isim daha eklendi. İtalyan gazeteci Nicolo Schira'nın haberine göre Galatasaray, Spezia'da forma giyen stoper Martin Erlich'le ilgileniyor. Cimbom, İtalya Serie A Ligi ekiplerinden Spezia Calcio forması giyen Hırvat savunma oyuncusunu transfer listesine dahil etti. İtalyan gazeteci Nicolo Schira'nın haberine göre Sarı Kırmızılı takım, milli futbolcu Kaan Ayhan'ın yanı sıra Spezia'da forma giyen stoperle ciddi şekilde ilgileniyor. Kulübüyle olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi dört yılına kadar devam eden yirmi üç yaşındaki savunma oyuncusu, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda forma giydiği yirmi sekiz maçta üç gol ve bir asist kaydetti. Erlich, kariyerini daha önce F C Südtirol ve Sassuolo takımlarının da formasını giymişti. Transfermarkt verilerine göre Hırvat stoperin güncel piyasa değeri ise üç milyon euro. Kaynak Fotomaç. Beşiktaş'ın ilgilendiği Laxalt için Galatasaray da devrede. Beşiktaş'ın gündeminde olduğu belirtilen Milan'ın Uruguaylı oyuncusu Diego Laxalt için Saracchi sonrası sol bek arayışlarındaki Galatasaray'ın da devreye girdiği belirtildi. Yeni sezon için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, kiralık sözleşmesi sona eren Marcelo Saracchi'nin yerine bir sol bek arayışını sürdürüyor. Bu doğrultuda gündeme gelen son isim Beşiktaş'ın da ilgilendiği Milan'ın Uruguaylı oyuncusu Diego Laxalt oldu.
Sky Sport'un haberine göre Galatasaray Diego Laxalt'ı kadrosuna katmak istiyor. Fakat Galatasaray'ın yanı sıra Beşiktaş ve Dinamo Moskova'da oyuncu için devrede. yirmi sekiz yaşındaki Uruguaylı sol bek iki bin on sekizde on dokuz milyon euroluk bonservis bedeli karşılığında Genova'dan Milan'a transfer olmuştu. Milano ekibinden önce de Torino'ya kiralanan Laxalt, sonrasında ise geçtiğimiz sezonu Celtic'te kiralık olarak geçirdi. İskoç ekibiyle on yedi Premiership maçına çıkan Laxalt bir gol atmayı başardı. Uruguay milli takımı forması da giyen ve milli takımdan Muslera'nın arkadaşı olan Laxalt'ın Milan'daki sözleşmesi Haziran iki bin yirmi ikide sona eriyor. Kaynak Fanatik. Galatasaray Alex Moreno transferini bitiriyor. Cimbom Real Betis forması giyen İspanyol futbolcu Alex Moreno'nun kiralanması konusunda son aşamaya geldi. Sarı Kırmızılı takım yeni sezon için aradığı sol beki İspanya'da buldu. Bu transferde görüşmeler Fatih Terim'in raporu doğrultusunda başladı. Haber Global'in özel haberine göre Marcelo Saracchi'nin kiralık sözleşmesinin sona ermesinin ardından bu pozisyon için transfer çalışmalarına başlayan Sarı Kırmızılılar, Real Betis forması giyen İspanyol futbolcu Alex Moreno'nun kiralanması konusunda son aşamaya geldi. yirmi yedi yaşındaki Alex Moreno bu sezon La Liga'da yirmi üç maçta bin yedi yüz seksen beş dakika süre alırken iki asist yapma başarısı gösterdi. Moreno iki bin on dokuz Ağustos'ta Rayo Vallecano'dan yedi milyon euro bonservisle transfer edilmişti. Kaynak Fanatik. Milli Yıldız Galatasaray için transfer ateşini yaktı. Yeni sezon için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, milli futbolcu Kaan Ayhan'ın listenin ilk sırasını almıştı. Sarı Kırmızılılar Yıldız Stoper'le görüşmelere başlarken Kaan Ayhan'dan Galatasaraylıları heyecanlandıran bir açıklama geldi. İşte Kaan Ayhan'ın Galatasaray cevabı. Kaan'ı bir yıllığına kiralamak isteyen Galatasaray'ın milli futbolcu ve temsilcisiyle yaptığı ilk görüşmenin olumlu geçtiği ortaya çıktı. Hürriyet'te yer alan habere göre Kaan'ın sarı kırmızılı takıma sıcak baktığı ve kulübümle anlaşma sağlarsanız benim için yeterli diyerek Galatasaray'a gelmeye hazır olduğunu söylediği belirtildi. Mart ayında geçirdiği Covid on dokuz rahatsızlığı sonrasında takımında fazla forma şansı bulamayan Kaan Ayhan için şimdi Galatasaray Sassuolo ile masaya oturacak. Son üç ayda yeşil siyahlı teknik ekibin sadece otuz bir dakika süre verdiği Kaan'ı kiralık olarak kadrosuna katmak adına Galatasaray Sassuolo'ya geçmişteki olumlu örnekleri de gösterecek. Geçen sezon kiralık oynayan Halil Dervişoğlu ve Gedson Fernandes'in yükselen form grafikleri İtalyan ekibini ikna etmek için masaya sunulacak. Sassuolo da kiralama formülünde sorun çıkarmazsa Galatasaray transferi gerçekleştirecek. Sassuolo formasıyla bu sezon on dokuz maçta yedi yüz seksen beş dakika süre alan Yıldız Stoper, A milli takımda ise toplam otuz beş maçta dört gol attı. Kaynak Fotomaç.
Galatasaray on numara transferi için Nicolae Stancu'yu istiyor. Fatih Terim'in yönetime bıraktığı listede on numara adaylarından birisinin de Nicolae Stancu olduğu ortaya çıktı. Hem kendisi hem de Slavia Prag ile temas kuruldu. Galatasaray'da bir yandan seçim süreci yaşanırken diğer yandan da gelecek sezon için transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Sarı Kırmızılı cephede sürpriz bir isim ön plana çıktı. Takvimin haberine göre Fatih Terim'in bıraktığı listede on numara adaylarından birisinin de Nicolae Stancu olduğu ortaya çıktı. Yönetimin de bu oyuncu için girişimde bulunduğu belirtildi. Sarı Kırmızılı kurmayların Stancu için hem kendisiyle hem de kulübü Slavia Prag'la temasa geçtiği gelen haberler arasında. Çek kulübüyle iki bin yirmi üç Haziran'ına kadar sözleşmesi bulunan Rumen on numaranın güncel piyasa değerinin altı milyon euro civarında olduğu ifade edildi. yirmi sekiz yaşında ve bir altmış sekiz boyunda olan Stancu, kırk dört kez giydiği Romanya milli takım formasıyla on kez fileleri havalandırmayı başardı. Stancu on numara dışında merkez orta sahada da görev yapabiliyor. Kaynak Fanatik. Dünyanın en hızlı futbolcusu Galatasaray'a. Bu sezonun devre arası transfer döneminde kanada hızlı bir oyuncu isteyen Fatih Terim'in isteği Monaco'nun yıldızı Henry Onyekuru'nun transferiyle yerine getirildi. Ancak takıma Onyekuru kadar hızlı en az bir oyuncu daha katmak isteyen İmparator, scout ekibine talimatı verdi. Aslan bir yandan oyuncu izleme ekibiyle hızlı bir bitirici aramaya devam ederken menajerler de Terim'e Flamengolu Bruno Henrique'yi önerdi. Brezilyalı yıldız için karar artık hocada. Galatasaray dünyanın en hızlı futbolcusu olarak tarihe geçen Brezilyalı Bruno Henrique'yi teknik heyetten olur alırsa kadrosuna katacak. Son iki sezonda forma giydiği elli maçta yirmi gol atıp on iki de asist üreten Henrique, mükemmel hızının yanı sıra tekniğiyle de beğeni topluyor. Kariyerinin en parlak sezonunu iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda geçiren Bruno, söz konusu sezonda kırk altı maçta yirmi altı gol atıp dokuz da asist yaparak tam otuz beş gole direkt etki etmişti. Asıl mevkisi sol kanat olan sambacı oyuncu görev verilmesi halinde sağ kanat ve santrfor pozisyonlarında da forma giyebiliyor. Güncel piyasa değeri beş buçuk milyon euro olan Henrique, Flamengo'ya iki bin on dokuz yılının Ocak ayında Santos'tan transfer olmuştu.